Ekonomik şartlar kötü olursa olsun bütün e, Türkiye'deki belediyelerin hepsi yapıyor çünkü çoğu belediye bu tarz faaliyetlerini e, sanayicilerden, iş insanlarından destek e, verenlerden alıyor. E, belediyenin de üzerine bir yük getirmediği zaman buradaki temel hedef e, şehrin e, markasını, şehrin e, şehrin e, adını ön plana çıkartmak aşağıda yapılan bu organizasyonlarda.